Fethiye Pazarcılar Odası Başkanı Adem Hıra, kış sezonunun başlamasıyla birlikte Cumartesi pazarındaki durumu değerlendirerek fiyatlar, müşteri yoğunluğu ve alım gücü hakkında açıklamalarda bulundu.
Artık bu hafta cumartesi pazarı nasıl dersek, e, işler artık kış günü gelince artık işler biraz yavaşladı. E, çok fazla müşteri yoğunluğu yok. Fiyatlar malum. Sebze fiyatları kış sezonunun başlamasıyla beraber fiyatlar bir nebze olsun yükseldi. Tabii vatandaşın da alım gücü biraz düşük olduğu için e, bu tabii alışverişe yansıyor. Vatandaşlarımız yine de olsa pazarlarımızı ziyaret ederek ihtiyacı olan ürünleri alıp evlerine götürmeye çalışıyorlar tabii.
Temel ürünlerin fiyatları nasıl başkanım bu hafta cumartesi pazarında?
Temel ürünler, e, biz temel ürün olarak şuna bakarız. Yani tencereye girecek ürün olarak bakarız.
Evet.
Patates, soğan malum bu sene fiyatları ucuz. Onun yanında domates fiyatları elli altmış lira. Biber fiyatları altmış lira, yetmiş lira, e, yani elliden başlayıp yetmiş liraya kadar biber çeşitleri var. Ya havuç, kış sebzesi olarak havuç ucuz. yirmi beş lira, otuz lira bandında topra ikisi. Patlıcan malum yine patlıcan da çok yüksek değil ama patlıcan da otuz liraya satılıyor. Salatalık fiyatları kırk liraya satılıyor. Bunun yanında e, tabii kış sebzesi olması münasebetiyle yani kış ürünü barbun ve fasulye de doksan lirayla yüz lira arasında satılıyor. Pırasa fiyatları otuz otuz beş lira kış sebzelerinde. Karnabahar yüz liraya satılıyor. E, lahana da elli altmış lira civarında satılıyor şu anda.